Merhabalar, ben Fatih Tombul. Sizlere teknolojinin bize sunduğu imkanlardan bahsetmeye çalışacağım yaptığım yayınlarda. Evet, bugün acaba hangi program bize ne tür kolaylık sağlıyor? Gelin hep beraber ona bir göz atalım. Çoğumuz Canva programını duymuşsunuzdur. İsterseniz web sitesi yapabiliyorsunuz, isterseniz resimlerinizi ayarlayabiliyorsunuz. Gerçekten e, harika bir program. Şimdi bazen fotoğraf çekeriz, e, arka planda bazı resimler olur, onu temizlemek istediğimiz zaman zorluklar yaşarız ya. Canva programında da e, böyle bir uygulama var, ücretsiz bir uygulama. Evet, bu uygulama nasıl çalışıyor? Bakın, Canva programının içine gidiyoruz. Uygulamalar bölümünü e, tıklıyoruz. Burada bakın e, araştırma bölümüne Background Eraser yazıyoruz. Yani e, arka plan temizleme programı. Burada görüyorsunuz e, programı. Buna tıkladığımızda bizden e, fotoğraf e, hangi resmin arkasını temizlemek istiyorsak onu soruyor. Evet, burada choose a file diye. Evet, biz e, resmimizi seçiyoruz. Ben bir kedi resmi seçtim. Evet, bu kedi resminin arka tarafındaki e, renkli olan kısmı, yeşil tarafı e, silmesini istiyorum ben. Evet, kısa bir süre içerisinde işleme başlıyor. E, evet, bu ücretsiz bir uygulama. E, birazdan göz, e, sonuç çıkınca göreceksiniz. Yani ücretsiz olmasına rağmen ihtiyacınızı yeterince karşılar. Ve Canva Pro'nun bir de Pro versiyonu var. Yani premium e, versiyonu var. O ücretli bir uygulama. Ona e, ücret ödemeniz lazım ama e, Canva programının bu e, Background Eraser, arka plan temizleme programı gayet uygun. Kullanabilirsiniz. E, bu gibi programları da e, kullanarak ücretsiz halde işinizi halledebilirsiniz.